Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle seriye başlayacağız arkadaşlar. Serimizin adı Brawl Stars'dan nasıl kupa kasılır? Hashtag bir, hashtag evde kal. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi lafı fazla uzatmadan iki tane yöntemimiz var. Pusmak ya da pusmamak. Bu ikisinden birini seçin. Ben önce pusmağı seçeceğim. Bir tane ben Shelly almışım. Bir tane Shelly ile oynayayım. Madem let's go diyor. Şimdi Shelly ile Oo. Buralar uzun mesafe. Uzun mesafeyle dolmuş buralar. Gel. Gel. Uzun mesafe. Bir tane Dynamike var. Dynamike bizi sıkıştırırsa kötü olur. Şimdi ben burada pustum, değil mi? Buradaki Brock ya dönecek ya tekrar bana saldırıya gelecek. Bir tane benim burada pusma yerim var. Oraya gideyim pusayım. Gördünüz değil mi? Pustunuz, altı kişi kaldı. Eğer ne kadar fazla pusarsanız o kadar çok kişi kalacak. Şuradan ben bekleyeyim bakayım. Bak, beklemek kupa kasmanızın ilk yollarından birisi. Ne kadar sabırlı olursanız o kadar kupa kasarsanız diyeyim. Pusmak çok iyi bir yöntem. Bak dört kişi kaldı ve hiç kimseye şey yapmadım. Eğer yap, ikinci yöntemi de deneyeceğim. Ama birinci yöntemde daha fazla ediyorum. Veyahut da El Primo. Ha? Şimdi konuşup sizle konuşurken oyunu unuttum. Neyse, gördünüz. Birincisi altı. Pusmanın yolları. Şimdi çıkışımızı yapıyoruz. Ondan sonra şuradan haritaya bakalım. Mesela şu süper stadyumu bir bakayım. Bak i'ye yine bastım i'ye. Eğer buradaki i'ye basarsanız haritayı belirlemiş olursunuz. Şuradan elmas kapmaca. Elmas kapmacaya girdiniz. Atıcı seçmenizi tavsiye ediyorum. Mesela tik. Tiki seçin. Oynaya basın.
Tikle girdiniz. Hangi tarafta atıcı olursa o kadar. Bak şöyle ben bir tane şuraya yol yapayım. Heh. İşte bir tane Piper devesi varmış. Bak onlarda da Barley var. Tabi benim kadar iyi oynayamaz da. Sen kimsin ya? Tik'in tek sıkıntısı var. Canı acayip az. Sen şöyle, sen şuradan. Heh, sen şu lan devam etseydin ya. Şimdi bu haritayı seçtiniz değil mi? Bu haritayı seçtiğinizde şurası var bak. Burası sen, sen çok fazla olmaya başladın. Sen bir kalk git oradan. Gördüğünüz şurada hemen öldürdüm onu. Şurada bir tane birisi var. İnternette biraz sıkıntılı arkadaşlar. Malum evde kişiler kullanıyor. sekiz bit sakın. Sakın erkeklik yapmaya çalışma oğlum. İşte ben hemen Barley sıkıntı çıkarmadan. Sakın sekiz bit. Alın benim enerjilerimi. Heh. mister P alır onu. Sakın. Şimdi dokuz, bir tane daha lazım. Yapmayın etmeyin. Lan nasıl? mister P ölmüş mü? Yettim. Şuradan şöyle bırakayım ben. Hayır ona değil ya. Ha. Lan. Vallahi mister P'nin salaklığına. Çok erkeklik yaptı. İşte takımınızda böyle mallar varsa affedersiniz. Mallar varsa kaybediyorsunuz. İşte böyle mallar varsa kaybediyorsunuz. Erkeklik yapmayın. Adamca oyununuzu oynayın. İşte karşı takımda atıcı yoksa daha da fazla şansınız oluyor. Bu da benden tiyo bak mesela. Onlarda atıcı yok. Ben şimdi buradan bu Jessie'yi alacağım. Şuradan da Colt geliyor ya. Oha!
İşte böyle. Ben ne diyorum, onlar ne yapıyor? Heh. Baba önümü açmışlar. Heh. Şöyle aferin lan. Bak takımınız böyle olsun. Ben şuradan şöyle. Biraz ulti doldurayım. Bul sen oradan. Lan ikinciyi de doldurduydum. Heh, sakın. Bekleyin siz saklanın. Bura bende. Kol sen kaybol git oradan. Jesse sen hiç gelme bile. En tehlikelisi Bull zaten. Heh. İşte böyle. Eğer buraya tikle girirseniz kazanıyorsunuz. Birinci de mister P'nin suçuydu. Benim bir suçum yok. Gördünüz zaten. İnanmıyorsanız videoyu arkaya sardırıp bakabilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Brawl Stars Brawl Stars hashtag ikiyi çekmemi istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu sonlandırmadan önce şuradan Koç Mike geldi bugün. Gördünüz. Koç Mike çok iyi bir skin. Şimdi savaşçılara bir tane girelim. Videoyu sonlandıracaktım ama aklıma bir şey geldi. Şimdi buraya girdiniz değil mi? Burada yeni aksesuarlar geldi biliyorsunuz. Benim Bibi'me aksesuar çıktı. Sonra Nita'ma aksesuar çıktı. Bir de Dynamike'ıma aksesuar çıktı. Siz de aksesuar kazanmak istiyorsanız yedinci seviyeye ulaşmayı unutmayın. Bugünkü videomuz bu kadar. Hashtag ikiye görüşmek üzere.